Selam arkadaşlar. Hemen neler yaptık ona geçelim. Yani AYT Matematik'te yeni bir konuya başladım. Türeve. Yani türev almayla ilgili video izlemedim aslında. O geometrik yorumu ile ilgili falan video izledim Eyüp Bey'den. Güzel oldu. Yani çoğunu çözebildik. Zorlandığımız yer de oldu gerçekten. Başladım hemen bu testten. Yani bayağı da soru vardı. 16'ya yakın soru. Yani türev alma çok zor bir konu değil ama yani geometrik yorumu biraz yoruyor beni. Neyse. Bayağı da çözdük yani. Yani gittik yani. Güzel sorular vardı arada. Buraya kadar geldim. Bu testi de tekrar amaçlı bıraktım. Yani sonra türev 2'ye geçtim. Dediğim gibi geometrik yorumu ile ilgili video izledim. Ya böyle de şekiller çizdim. Yani daha güzel aklımda kalsın diye. Bayağı çözdük. Bu test güzeldi gördüğünüz gibi bayağı. Yani yıldızlar havada uçuşmuş. Gerçekten güzel bir testti. Burası kolaydı. Burası da güzeldi. Yani bir 14 test attım. Sonra maksimum, minimum gibi problemler var. Yani artan, azalan, f türev x sıfırdan büyükse mi? Yani neyse fx sıfırdan büyükse türevi artandır gibi şeyler vardı. Onları hatırlamıyorum. Onunla ilgili video izleyeceğim. Neyse sonra bitiririz artık türevi de. Sonra fasikül mü çözerim? Yani 3D de var elimde. 3D'yi bitirebilirim ama 3D biraz zor yani. Onu sonra da bitirebilirim, bilmiyorum. Neyse. Yani problemlerde de yani burada grafikle ilgili sorular çözdük. Yani çok zor olmasa da çözdük. Sonra nereye indirdim kalemi? Buraya. Kesir problemlerinden de yani birkaç test attık. Neyse buraları attık. Gerçekten güzel bir soruydu. Bu güzeldi. Sınavda çıkmış. Birebir tutturmuşlar soruyu. Yani bu önceden de vardı. Neyse tutturmuşlar. Güzel olmuştu. Zaten soru ama değişikti bu. Biraz değişik bir soru. Böyle bir soru gelebilir. Niye gelmesin? Güzel bir soru. Burası gerçekten kaliteli sorulardan oluşuyordu. Buraya kadar çözdüm işte. Yani problem adına bunu yaptık. Neyse gitmiyor kitap. Gitmek istemiyor demek ki. Neyse bundan yani ben internet üzerinden çözüyorum bunu. Gece oluyor. Yani hiç yani bunun kapağını açıp çözesim gelmiyor. Yani internet üzerinden 3 tane denemesini attım. Yani güzel geldi sonuçlar. Yani orta, yani ona göre orta olmasına rağmen beni pek zorlamadı ama güzel geldi. Yani birinci denemesi birinci değildi. Yani kaç 16. denemeydi. 16, 17, 18'i çözdüm. Birincisi full geldi. İkincisi bir yanlış. Diğeri de bir yanlış geldi. Öyle gitti. Yani dikkat hatalar yaptım. Yoksa kimya güzel gidiyor aslında. Yani güzel gidiyor <laughs> yani. Nazar değmesin, güzel gidiyor. Neyse bunları yaptım.
Başka ne yaptım? Başka da bir şey yapmadım. Benim günüm böyle geçti. İnşallah sizin güzel geçmiştir. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.